Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Burada ne yapabiliriz? Burada CD doğrusu üzerinde alınan D noktasından BC'ye ve AC'ye çizilen diklerin uzunlukları birbirine eşit olarak verilmiş. Açıortay doğrusu üzerinde alınan herhangi bir noktadan açının kollarına çizilen diklerin uzunlukları birbirine eşittir özelliğinden burada CD'nin açıortay olduğunu görürüm. Buna bağlı olarak ABC üçgeni ile BDE üçgeninin iç açıları toplamını birbirine eşitleyecek olursak 90 artı x artı c eşittir 90 artı x artı a şeklinde bir eşitlik karşımıza çıkar. 90 ve x'leri birbiriyle götürecek olursak C açısı eşittir A açısı şeklinde bir eşitlik karşımıza çıkar. Bize sorulan burada ACD açısı eşittir C bölü 2 olduğundan dolayı A bölü 2 şeklinde sonuç bulunmuş olur.